Muhalefet bir e, ağır seçim yenilgisi aldı. Seçim yenilgisine e, bu ağır seçim yenilgisi sonrası tabii bir iç eleştiri, işe dönük bir e, enerji akışı olacağını söylemiştik.
Evet.
Tabii burada en önemli şey C H P. C H P'nin genel başkanı e, Cumhurbaşkanı adayıydı ve e, ona oy verenler, daha doğrusu aday belirleme sürecinde biliyorsunuz uzun süre bir aday belirleme süreci olmuştu. E, ve e, altılı masa diye, işte yedili masa diye tarif ettiğimiz, aylarca hatta bir yıl aşkın konuştuğumuz aday belirleme sürecinde masanın dahi Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ikna olmadığını ama sonradan e, diğer küçük partilerin Kılıçdaroğlu'nu işte pazarlıklarla beraber Cumhurbaşkanı yardımcılıkları, bakanlıklar, sonradan gördüğümüz şekliyle listede milletvekilliği, pazarlıklarla buna ikna oldukları, Sayın Akşener'in ikna olmadığı, masadan kalkıp sonra oturduğu bir süreçte sanki zorlama bir aday, yani kendi adaylığını bile masaya kabul ettirememiş bir aday görüntüsüyle bir seçime girdi.
Hı hı.
Seçimde de ağır bir yenilgi aldı. Dolayısıyla bu seçim yenilgisinin faturasını muhalefet ve seçmen e, direkt olarak Kılıçdaroğlu'na fatura ediyor. Do- Dolayısıyla bu fatura etmesinin e, akabinde istifa etmesi çağrıları yapıldı. Ama Sayın Kılıçdaroğlu e, hepimizin malum olduğu gibi daha ikinci tura geçmeden bir masa başına geçerek masasını da elinde masaya vurarak buradayım ben mesajı verdi. O mesaj ikinci tura yönelik bir mesaj olmadığını, aslında C H P içinde ve muhalefet içinde kaynayan bir kazanın önünü almak, yani böyle şeylerin önünü almak için yaptığını sonradan anladık. O gün de anlamıştı yorumcularımız bazıları, bu bir seçime yönelik davranış değil, bazı şeylerin önünü kesmek için buradayım diye konuştu diye. Sonradan seçim sonrası tabii gelişmelere dikkat edince de Sayın Kılıçdaroğlu'nun ayrılma niyetinin olmadığını gördük.
Hı hı.
Ne yaptı ilk başta? Ee, kendi istifası yerine işte başkanlık divanını, yani kendi M Y K'sı, Merkez Yönetim Kurulu diye C H P tarif edilen başkanlık divanını istifasını aldı. Sonra yeniden bir başkanlık divanı teşekkül ettirdiler. Ve süreçte kongre süreci açıldı. Normalde şimdi tabii olaya şöyle bakarsak da bir kongre süreci açıldı. Yani nedir kongre süreci? İşte ilçeler, iller kongreleri yapacak ve sonra da partiler büyük kongresini yapacak. İki bakış açısından şöyle, eğer kongre süreci açıldığında, eğer bir genel başkanlık değişimi isteniyorsa bu kongre süreci de kongrenin doğal süreci içinde yapabilir muhalefet. Belki de muhalefetin bu kampanya haline almış C H P'deki değişim isteği, belki şu anda Kılıçdaroğlu'nun istifa edip bir genel kurul, olağanüstü genel kurula değil ama ilçe kongrelerine, il kongrelerinde işte delege sayısını çoğaltarak bir kampanya halinde bir muhalefet oluşturma e, çabası da olabilir. Hı hı. Ama şunu da görüyoruz ki <coughs> değişim e, kelimesi e, üzerinden C H P'de sular kaynıyor. Yani öyle e, hasır altı edilecek bir kaynama değil bu. Çünkü e, çok da ilginç bir şey daha var. Benim yine burada gözlediğim bir şey. E, geçmiş, geçtiğimiz programda söyledik. Bunlar yeni bir alışkanlık elde ettiler. Mahalle baskısı, yani sosyal medya linçleri, kültürü.
Hı hı hı.
İlginç bir şekilde herkese yaptılar bunu. Şimdi kendi besledikleri canavar, yani sahte troll hesaplardan tutun. İşte bu masayı bir araya getiren iradenin besle, e, ne yapıyor, fonladığı e, sivil toplum örgütlerinden tutun işte e, sosyal medya hesaplarına kadar ya da sanatçı kisvesinde bürünmüş ya da e, biliyorsunuz bir de moda başladı. Sanatçılar tuhaf tuhaf açıklamalar yapıyorlar. Yani siyasetle ilgisi olmayan sanatçılar açıklama yaptırıyorlar.
Hı hı. Evet.
Böyle tuhaf bir algı çalışmasında bir mahalle baskısı oluşturmak ya siyasi linç kültürü geliştirmek noktasında şimdi besledikleri canavar kendileri yemeye başladı. Yani ilahi adalet.
Ve o linç kültürü kendilerine döndü.
E çünkü böyle bir şey, eğer böyle bu tür e, etik olmayan, ahlaki olmayan, siyasette yer almayan e, şeyleri beslerseniz gelir sizi vurur bir gün diye. Sayın Kılıçdaroğlu da buna maruz kalıyor. Yarın sanatçılardan işte e, işte bazılarından açıklamalar gelirse şaşırmamak lazım. Kılıçdaroğlu'nun e, eleştirel ya da Kılıçdaroğlu'nu bırakmasına. Çünkü bu kendi besledikleri bir canavar. Türkiye'de e, ne yazık ki iktidarın, yani Cumhur İttifakı'nın dahi e, devamlı haksız, bunları tarafından haksız saldırı ve itham ve iftiralar uğradığı bir yapı ki seçimde milletimiz e, bunu elin tersiyle gereken dersi verdikten sonra şimdi içe döndü. Bu bir, bu siyasette olmaması gereken bir şey. Bu bakın e, Muharrem İnce işte adaylıktan çekilmek zorunda kaldı. Bu çok konuşmadık ama çok önemli şeyler bunlar. Yani demokrasi demokrasi konuşmak değil.
Bu arada siz Muharrem İnce demişken onun da son bir açıklaması oldu. Onu da ekleyeyim hemen. E, Muharrem İnce de bu arada bu değişim çağrılarının yanıtsız kalması ve kurultay meselesine ilişkin yaptığı açıklamada ki seçimin ardından belki ilk defa sessizliğini bozdu bu noktada. E, Muharrem İnce de bu noktada dedi ki kurultayda Atatürk gelse şansı yok.
Tabii Muharrem İnce e, söylediklerini takip etmedim. Beni ilgilendiren kısmı e, demokratik bir ülkede ki biz sözde değil özde bir demokrasiyiz.
Hı hı.
Yani onların anlattığı demokrasi demokrasi deyip hiç demokratik bütün teamüllerin uzak hareket içinde olmak değil.
Hı hı. Hı hı.
Bir cumhurbaşkanı adayının sosyal medyadan tehdit ve şantaj taahhüt ya da bu konuda istifa etmiş olması bir demokrasi için önemli bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Yani dikkate alınması gereken bir şey. Beni ilgilendiren kısmı buydu.
Hı hı. Hı hı.
Bu da deminki söylediğimiz e, siyaset dışı mecranın, yani etik değerlere aykırı davranış şekillerinin e, belli çevreler tarafından devamlı bir şekilde e, oluşturan bu baskılama, baskılama, siyaseti baskılama çabalarının en önemli örneklerinden bir tanesiydi. Kendilerine e, lehine olabilecek herkesi müthiş bir bir şekilde bir günde kahraman, kendilerine e, işine gelmeyecek bir konu olduğu zaman da ertesi gün müthiş bir şekilde çamur siyasetini yapıyor.
Hı hı.
Şimdi bu Sayın Kılıçdaroğlu da bununla baş etmek zorunda. Çünkü bu canavarı kendisi yarattı. Yani kendisi yaratmadıysa bile buna göz yumdu.
Şimdi C H P'deki e, şey e, bu tür tartışmalar çok sağlıklı gidiyor mu? Yani bu mesela bir parti içinde bir yenilgi sonrası bu tartışmalar olması doğal olabilir. Ama bu sağlıklı mı? Mesela akademisyen arkadaşlarımız, e, gazeteci büyüklerimiz bunu daha iyi der. Bu sağlıklı. Ben sağlıklı görmüyorum. Yani burada bir sağlıklı bir çalışma, e, sağlıklı bir tartışma. Yani daha mesela Sayın Kılıçdaroğlu e, niçin on dört Mayıs'ta partisinin ve kendisinin yenildiğini, seçimden galip çıkamadığını bile anlayamamış oldu. Bunu bile e, şeyini tam olarak tahlil edemediğini görüyoruz. E, partideki e, C H P muhalif çevrelerdeki görünen şey de şu, çok basit bir yanılgıyla sanki adayımız yanlış kaybettik. Koyduğunuz, ortaya koyduğunuz ilkeleriniz, teröre mesafe koyamamanız, e, terör örgütleriyle iltisaklı kişilere e, listelerinize yer vermeniz, birçok sebep varken bunu <laughs> sadece aday üzerinden okumak da yanlış. Dolayısıyla ben sağlıklı bir tartışma olduğuna da inanmıyorum. Yani muhalefetin ve C H P'nin içine düştüğü e, tartışma ortamı sağlıklı yürümüyor. Buradaki e, belki de a, e, tam tahlilde e, Kılıçdaroğlu'na e, işte bu demin e, masaya oturtan irade ya da onların <laughs> yerli işbirlikçileri bu başarısızlığın bir cezalandırmasını yapmak istiyorlar. Yani sağlıklı, burada amaç C H P'yi bir e, işte biz eleştiriyoruz C H P'yi üç yıldır e, iyice rayından çıktı, iyice ilkelerinden koptu diyoruz. Amaç C H P'yi rayına oturtmak değil. C H P ya da e, bir dahaki yenilerek yenilenmesi, güçlenmesi, bir dahaki seçimlere hazır olması çabası değil. Burada bir Kılıçdaroğlu'na ya da onun yandaşına bir cezalandırma. Kim yapıyor bunu? Arkadaki akıl. Sen bu işi başaramadın. Bu e, başaramadın, kendi piyonlarını, figürlerini ileri sürerek bir e, bu yönde bir çaba gösterdiğini görüyoruz. Yani bu sağlıklı bir tartışma değil. Ve daha çok göreceğiz. E, Sayın Kılıçdaroğlu bırakmayacak. Anladığımız kadarıyla kongrede.
Hı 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 hı.
E, bu çağrılara e, cevap vermeyecek. E, bu e, tür şeyler dozu artarak e, şeyde işte e, gördüğümüz bilindik tablolarda, yani bu algı merkezleri, sosyal medya trolleri, bazı sanatçılar, demin söylediğim gibi artarak dozunu e, bir e, ne diyelim değişim adı kelimesi üzerinden bir bloklaşma yapacaklar. E, tabii e, gönül ister ki bütün bunlar demokratik teamüller içinde ilerlesin. Kendi partilerinin iç meseleleri. E, fakat <laughs> C H P'deki olan şeyler bizi ilgilendiriyor. Bütün toplumda ilgilendiriyor. Onun için konuşuyoruz.
Hı hı.
E, çünkü C H P e, birçok konuda uyguladığı politikalarla milli güvenlik sıkıntısı haline gelmeye başladı. Bunu devamında dile getiriyoruz. Onun için C H P'nin bu e, politikalar niye, niye C H P'yi konuşuyoruz'un en önemli sebeplerinden bir tanesi hem e, oy bakımından çok ciddi oy alıyor hem de e, Sayın Genel Başkan'ın yaptığı, e, yaptığı yapmadığı şeylerle birlikte Türkiye'de bazı problemler çıkıyor. Şimdi onun için C H P'de ne olduğunu tabii hepimiz, herkes merakla gözlüyor da, gözlemek de durumunda. Ee, ama <laughs> ben yine söylüyorum, baştan söylediğim şey, Yani böyle çok sağlıklı bir tartışma ortamında geçmiyor. Umut edilen şey şu: muhalefet yenilmişse bunu doğru bir akademik gözlemle, incelemeyle ortaya tam olarak teşekküllü olarak tespitlerini yapması, buna göre kendini yenilemesi beklenirken oradan çok uzaktalar. Hala olayı anlamış değiller. Kişiler üzerinden bir kısır döngü, bir kısır tartışmanın içine girdiğini görüyoruz. Buradan tabii parti çıkar mı çıkmaz mı diye sordunuz. E, C H P'de gelenek bu. Eğer şey olmazsa, e, şimdi birleşe birleşe kazanıyoruz diyorlardı. Onu baktılar başaramıyorlar. Bölüne bölüne çoğalacaklar. Görünen, köy, görünen de bu. Şu andaki şeyde <clears throat> bölüne bölüne muhalefet çoğalacak. Allah e, yani Türk demokrasisine hayır etsin diyelim. Bugün tabii ben sözlerimi bitirmem, yine demokrasi, siyasi hayatımızda önemli bir şey var.
Buyurun.
Genel Başkanımızın bugün altı Temmuz e, bin dokuz yüz doksan yedide Genel Başkan olmasının yıl dönümü.
Evet, biz de yayınlarımızda bu arada yer verdik.
Allah başımızdan eksik etmesin. Sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi ve liderinin emrinde kutlu yürüyüşümüz devam ediyor. İnşallah nice yıllar devam edecek. Biz de bu onurlu kervanın bir parçası olmaktan ayrıca gurur duyuyoruz.